Hangi dilde konuşuyorsun?
Yapmayın da artık şu evi. Evleri yapıyorlar, biliyor musun? Evleri yapıyor. Çocuklar için ev yapıyor.
Evet, ev yapıyorlar.
Artık yapmayın da şunu. Ya!
Mi saçını? Az bakayım. Şöyle bir. Beğendin mi saçını? Beğenmedin mi? Çirkin misin yoksa? <laughs> Bir şey değil mi? Ben biraz beğendim.
Ah kalbim, ben senden çok çektim. Vallahi desin desin. Ah kalbim, ben senden çok çektim. Vallahi desin desin. Ah kalbim, ben senden çok çektim. Vallahi desin desin desin. <laughs>